Ben Bora Ersen Türk. Bu videoda e, herhangi bir üçgendeki kenar orta dikmelerin aynı noktada kesiştiğini, daha sonra e, yüksekliklerin aynı noktada kesiştiğini ispatlamaya çalışacağız. Herhangi bir üçgen çizelim. Köşeleri isimlendiriyorum. A B C üçgeni olsun. Şimdi zaten iki tane kenar orta dikme aynı noktada kes, bir noktada kesişecektir. Onu çizelim. Kenar orta dikmeleri. Şöyle yaklaşık olarak şöyle bir O noktasında kesişsinler. O noktası. Bunlar kenarların orta noktaları. Benim göstermek istediğim C noktasından, pardon A C kenarından çıkan kenar orta dikmesinin de O'dan geçtiğini göstermek istiyorum ben. Hatta şu O'yu silelim. Buradan geçtiğini ispatlamak istiyorum. Şimdi bu noktam şöyle olsun, O harfi şurada olsun. Ee, bu noktadan köşelere doğru parçaları çizeyim. B ile O'yu birleştiriyorum. A ile O'yu birleştiriyorum. Ve C ile O'yu birleştiriyorum. Şimdi dikkat edersek mesela A O B üçgenine bakalım. A O B üçgeninden O'dan inilen yükseklik aynı zamanda kenarortay. Dolayısıyla bu üçgen ikizkenar üçgendir. O zaman A O ile O B eşit olur. Benzer şekilde B O C üçgeninde de aynı durum var. Hem yükseklik hem kenarortay. O zaman B O C de ikizkenardır. E, o zaman e, O noktasından da ben e, bir dikme inersem, O noktasından da bir dikme inersem, bu hem kenarortay hem de yükseklik olacaktır. O halde e, A C'nin orta dikmesinin de O noktasında e, O noktasına gideceğini ispatlamış olduk. Şimdi e, herhangi bir üçgendeki yüksekliklerin aynı noktada kesiştiğini ispatlayalım. Yeni bir üçgen çizelim. Yeni bir üçgen çiziyorum. Biraz küçük çizeyim.
Bu üçgenin beğenmedim. Biraz büyük çizeyim. Tamam. Bu istediğim gibi. İsimlendirelim. A B C üçgeni olsun. Yine bunun iki tane yüksekliğini, yüksekliğini çizelim. Ki onlar zaten bir noktada kesişecek. İki tane yüksekliğini çizdim. Üçüncüsünün de aynı noktada kesişeceğini ispatlamam lazım. Bunları çizdim arkadaşlar. Hatta şu harfler biraz, harfleri birazdan koyayım. A B C koyacağım ama hani üzerlerinden çizgiler geçmesini istiyorum. Şimdi her bir köşeden e, karşı kenara paraleller çiziyorum. Şöyle uzun bir paralel çizeyim. Diğer köşeden de çizeyim. Hatta biraz daha uzatalım. Ve yine öteki köşeden de paralelimizi çizelim. Yaklaşık olarak göz kararı böyle. Dikkat ederseniz yeni bir üçgen oluştu. Şimdi isimlendirelim. Buna A B C demiştik. Bunları da D, E, F diyelim. D, E, F diyelim. Yeni bir üçgenimiz oluştu. Şimdi paraleller çizdim. Yani burası buraya paralel. Burası buraya paralel. Bu da buraya paralel. Burada e, şu noktaları da, şurada kesişim noktası. Dikkat edersek e, şu kenarla şu kenarla veya şöyle yapalım. Şu kenarla şu kenar A C B D paralel kenar olduğu için eşit. Yine bu kenarla bu kenar da eşit. Çünkü A B F C de paralel kenar. Yani A C B D ve A C F B bunlar paralel kenar.
Çünkü öyle çizdim zaten ben. Ee, dışa çizdiğim üçgenin kenarlarını. Paralel kenar olduğu için e, bu eşitlikler geliyor. Dolayısıyla B noktası D F'nin orta noktası oluyor. B noktası D F'nin orta noktası olduğu gibi aynı şeyleri ben A ve C noktaları için de yapabilirim. Orada da paralel kenarlar var. İşte A, B, F, C ile A, B, C, E gibi. Dolayısıyla C noktası da E F'nin orta noktasıdır. A noktası da aynı mantıkla D'nin orta noktasıdır. E, o halde e, şuraya ben ne diyeyim? K diyeyim, buna L diyeyim. E, B L, B L e, bu büyük üçgenin E D F üçgeninin kenar orta dikmesi oldu. Benzer şekilde A K da büyük üçgenin kenar orta dikmesi oldu. E, o zaman C'den de ben bir kenar orta dikmesi çizersem ve bunların aynı noktadan geçtiğini biraz önce ispatladım. Bu da aynı noktadan geçecektir. Çünkü şunlar tabii şu paralellikten şu doksanları da unutmayalım kenar orta dikmesini göstermek için. Burası da doksan derece, şurası da doksan derece paralellikten ötürü. E, burası da aynı şekilde kenar orta dikme olacaktır. Ve aynı zamanda A B C üçgenin yüksekliği olacaktır. Yani kenar orta dikme e, de şuradaki O noktasından geçeceği için e, A B C üçgenin yüksekliği de oradan geçmiş olur. Yine paralellikten burası doksan derece ise burası da doksan derece. Dolayısıyla e, büyük üçgenin kenar orta dikmelerin aynı noktadan geçmesinden A B C üçgenin yüksekliklerinin de aynı noktadan geçmesi gerektiğini ispatlamış olduk.